Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator 22'de ekim yapacağız. TD90'la ilk ekim. Bakımını yaptım ne? Ufak. Uzun zamandır dedim ya galerideymiş. Bayideymiş. Ben de dedim tamam bakımını yapayım o zaman. Sağ olsunlar, bakım malzemeleri çok pahalı değil. İşte biraz pahalıya patladı ama sonuçta bir TDM var. Artık arkadaşlar yavaş yavaş dediğim gibi gelişiyoruz. Şöyle doldurayım şunları da. Bunlar doldurmuyorum ya. Ne bokuma var o zaman. Doldurmuyor niye? Bunu dolduruyor, bunu niye doldurmuyor? Bunu doldursun. Doldurmuyor. O zaman şunları da 2 dakika bir doldurayım arkadaşlar ben. Şunu. Gübre de çok pahalı. Hem 200 litresi yeter arkadaşlar. Şurayı görmeyelim. Of. Arkadaşlar ufak bir sıkıntı. Ardından 2 tane yeter ya bize. Kusura bakmayın, bazen oluyor böyle şeyler.
Şöyle süper da kapatalım. Kaldırma hazineyi. Evet, artık devam. Abi bu Fuso'yu da öyle bir çekmişim ki maşallah. Şunu dolduralım. 300 kilo yeter. Arka cam kapımız açık şey. Arka taraftaki cam açık kalabilir, sıkıntı yok. Yeter ya herhalde 300 kilo. Şimdi bu taraftan başlıyorum. Ekelim. Bu sırada da arkadaşlar ben size YouTube hakkında konuşayım. Abone olun arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Daha sonra abone sayımız yani artıyor yavaş yavaş ama öyle çok da arttığı sayılmaz. Yani izleyenlerin %90'ı %98'i abone olmuyor. Bu da yani benim videolarım geriye çıkması ve kanalın gelişememesi demek. Yani 88 aboneyiz hala. Abonede bir artış yok. Yani bir hayır, abone de olmuyor ki hiç kimse yani. Hani ben videolarda hatırlatmıyorum diye mi, yoksa edit yapmıyorum diye mi? Edit program bilmiyorum arkadaşlar, yani doğru düzgün bir edit programı yok. Hani bulsam yani videolarımı da editleyeceğim ama yok işte. Olmayınca da yapacak bir şey yok. Şimdi ekiple alakalı şeyler söyleyeyim. Birçok kişi ekibe gelmiyor. Hala bir kişiyim ekipte. Mustafa var bir tek, onunla da zaten FS sıkıntılı. Yani ekibe gelmek isterseniz Instagram hesabım belli. Shorts attım. Oradan bulabilirsiniz. Yani altına yazarsınız zaten. Instagram'da bir tane paylaştım. Bir tane şey paylaştım. Onun altına yazın işte abi ekibe gelmek istiyorum. Ben size DM'nize yazarım. Veya geri dönüş yaparım. Yaşınızı yazın. Bir de isminizi yazın. Zaten yetiyor. Mesela Hasan diye bir arkadaşımız geldi. Ama giriş yapamadı. Nedenini bilmiyorum. Yani sunucular sıkıntılı bu ara FS'nin. 25 videolara her an gelebilir. Mod yok 25'e zaten desem doğru düzgün.
Onun için abone olun, like atın. Destek çıkın. Ben de size Farming Simulator'da kullandığım modları vereyim. Topluluk kısmına paylaşayım. Yani o konu hakkında da düşüncelerim bunlar. Siz de düşüncelerinizi yorumlara yazın. Gerçekten arkadaşlar yorum yazın. Ne bileyim like atın. Çünkü keşfete çıkıyoruz ve keşfete çıktığımız zaman da videolarımız daha çok izleniyor. Abonemiz daha da çok artıyor. Ama benim asıl izleyicilerim nedense hiç like yok, abone yok. Arkadaşlar abone olmak çok mu zor ya, like atmak? Yani şurada 2 dakika bir aşağı ineceğim veya burada aşağıda bir el tuşu var yukarıya doğru. Ona basacağım. Like atıyor zaten o. Yani geçen videom 400 kişi izlemiş. Hiç kimse like atmamış. Yani like atmak zor mu arkadaşlar ya? Ben bile yani izlediğim videolara like atıyorum. Destek çıkmak amaçlı. Ama yani benim videolarıma nedense hiç like gelmiyor. Hani videolarım mı sıkıcı? Bilmiyorum. Videolardan mı sıkılıyorsunuz? Videoları da zaten çok uzun tutmuyorum ki yani. Nereden baksan yani bir videom benim 10 dakika, 20 dakika, bilemedim 25 dakika. Diğerleri gibi 45 dakikalık video da çekmiyorum. Neyimi beğenmiyorsunuz arkadaşlar ya? Roleplay yapışımı mı? Bilmiyorum artık orasını. Siz de düşüncelerinizi yoruma yazarsanız sevinirim. Neyse artık roleplay'e de. Oo vallahi mis gibi ya. Buranın toprakları da verimli çıkacak herhalde. Verimli çıkarsa oh oh gelsin paralar. Drone'u da arada bir bırakıyorum. Güzel oluyor. Ana gübre kalmış. Neyse bir şey olmaz. Onu da atamadık. Üstünden geçtik mi bir şey olmaz zaten ya. Mis gibi sürüyor Allah. TD de çekir ha. Mis mis.
Drone'u arada bir de bırakayım da. Hı. Şöyle. Hey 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 yavrum benim be. Bu canavar benim şaheserim. Çek kardeş. Tarım fuarına gideceğim arkadaşlar. Tarım fuarı olursa burada yapacağım. TD'yi modifiye çekeceğim. Gideceğim. Basacağım. Kazanırsam cillop mis. Zaten bir gün kalacak benim TD. Yani şimdi de buraya sarıcı zamanı kalırsa sarıcı da atarım ben. Kalmazsa video dışı artık. Arkadaşlar. Yani bir gübreci gelmedi. Şurada boş kalacak. Bir gübreci gelmedi ya. Adam merkezde gelmiyor buraya. Geçen aradım abi, niye gelmiyorsun dedim. Yok bilmem ne, yok o şu. Allah arkadaşlar alacağım makinesini. Sahibinden ben bakıyorum. Alacağım bir tane. Köyün gübresini atar kızar. Av atmasak bile ben kendi tarlama atarım ya. Sarıcıyla ve merdaneyle burayı da bir gezdikten sonra mis gibi olur. GoPro'yu da arada bir bakıyorum. Maksimum 20 dakika video alıyor. Büyük ihtimalle arkadaşlar gübresini atarık. Ben videoyu kapatırım. Şurada bir yer kalmış boş. Yani mesela şöyle. İyi yetti. Gübre de yetti. İçindeki buğday da yetti. Maşallah. Bakalım bu seneki ekim sezonumuzda ne olacak?
Hasatımızda. 3 tane tarlam var. Şimdi birine gösterdim. O da videoyu çok sıkmayayım diye. Çünkü öbür türlü sıkılır insan. Şimdi ben onlara giderim. Güzelce ekerim ben onlara. Gübresini de atarım. Sonra biçerciden de biçeri alırım ben. Kendim biçiyorum ya ben. Hiç. Biçerciye sadece kiralama masrafını veriyorum. O da çok tutmuyor zaten. Günlük adam 5000 diyor. Veriyorum, alıyorum valla. Günlük 5000 demesi de iyi. TD'yi de şuraya çekelim. Yok. Şimdi şuradan öbürünü ver kardeşim. TD'mizin de, daha doğrusu yeni TD'mizin de ilk yıkayışını yapıyoruz. Şöyle. Mis. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. 5 vites Meto'yu, yani bana abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.